Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bu şekilde çok tatlı olan bir tasarım modelimle geldim arkadaşlar. Çıtı pıtı çok güzel bir model oldu. Biraz daha yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada en küçük boy serum halka kullandım modelimde. Şimdi baş, ilk başlarken şu araları yaparak göstereyim. Evet. İpimi tığıma sabitliyorum. Başına bir alıp tığ battıya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıp trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp hemen yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir çektim, bu aradan girip kapattım. Ben arasına iki, dört, beş tane yapıyorum. Şimdi bu şekildeyken bir zincir çektim. Çok büyük olmayacak ama aşırı da küçük olmayacak şekilde bir örümcek yaptım. Hemen burada o serum halkamızı alıyoruz arkadaşlar. Serum halkamın içerisine giriyorum. İpimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Başa bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Şimdi başına üç kez alıyorum. Girdim. İkişer ikişer alıp çıkış yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girdim, kapattım. beş tane de sık iğne yapıyorum son trabzanıma.
Yuvanın içerisine girdim. Altıncı sık iğnemle sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. Burada bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç zincir, başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım. Girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. İkişer ikişer alıp çıkış yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, son trabzan arası girip kapattım. beş tane de sık iğnesi yapıyorum. Son trabzanla beş, yuvaya girdim, altıncı sık iğnemle sabitledim. Bir zincir çektim. Şu çıkarken çektiğimiz boyutta örümceğimi yapıyorum. Başına bir alıyorum. Aşağıdan arkadaşlar, benim bu iğneden zürafa olduğu için çok küçük. Yani bunun iki zürafası bir tığ battı eder. Aşağıdan üç tığ battı atlıyorsunuz. dörde giriyorsunuz. Başına bir aldık. Dördüncü tığ battıya girdik. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Bu şekilde. beş adet zincir çekiyorum. Bunun etrafından dolandım, kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir bu aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp hemen bir yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki aldım, iki çektim. beş zincir bu ara boşluktan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir bu ara boşluktan girip kapattım. Araya bir zincir, yandaki tığ battıma giriyorum. Yine önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir bu ara boşluktan girip kapattım. Şimdi bir zincir çekip örümcek yapıp yine bu serim halkayı tutturup bu işlemi yapacağım. İlk aranızı kaç verirseniz o arayı verdikten sonra bu işlemi yapıyorsunuz arkadaşlar. Alt kısmımız bu şekilde ilerliyor. Ben bunu da bu renkle yapmayı düşünüyorum. Sizinle açık renkleri göstermek videoda size daha kolay oluyor görmeniz açısından. İpimi tığıma sabitliyorum. Burada bir yedi zincirli yuva oluşturmuştuk biliyorsunuz, iki yaprak arası. Buraya giriyorum.
Buraya renkli ipimi sabitledim. üç adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. İlmek alıp üç adet zincir boyutunda uzattım. bir. Başına bir al gir, ilmek al uzat. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kez bu işlemi yaptım. İpin ucunu alıyorum. Hepsini içinden geçtim. İpin ucunu alıp kapattım. Bir zincir çektim. Bu tepedeki o kapattığım ilmeğin içerisine girdim. Sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekip yaptığım sık iğne üzerine batarak dört zincirimi kapattım. Yuvaya girdim. Bir sık iğnesi yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sık iğne üzerine batarak dört zincirimi kapattım. Yuvaya girdim. Bir sık iğnesi yaptım. dört zincir çektim. Sık iğne üzerine battım. dört zincirimi kapattım. Yuvaya girdim. Bir sık iğnesi yaptım. dört zincir çektim. Sık iğne üzerine batarak kapattım. Yuvaya girdim. Bir sık iğnesi yaptım. dört zincir çektim. Yuvaya girdim. E, sık iğne üzerine kapattım pardon. Yuvaya girdim. Bir sık iğnesi yaptım. Bakın bu işlemi şu dört zincirli tepeler beş kez olana kadar yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip yuvaya girip kapattım. Bu birinci yaprağım. bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir alıp yuvaya girdim. İlmek alıp üç zincir boyutunda uzattım. iki, üç, dört, beş, ilmek al, uzat. altı, ilmek alıp yuvadan ilmek alıp uzattım. Bakın. İpin ucunu aldım. Hepsini içinden geçtim. İpin ucunu alıp kapattım. Bir zincir çektim. Şu kapattığım o tepedeki ilmeğin içerisine girip bir sık iğnesi yaptım. bir, iki, üç, dört zincir, sık iğnenin üzerine batıp dört zincirimi kapattım. Yuvaya girdim. Bir sık iğnesi yaptım. bir, iki, üç, dört zincir, sık iğne üzerine batıp kapattım. Yuvaya girip bir sık iğnesi yaptım. dört zincir, sık iğne üzerine batıp kapattım. Yuvaya girip bir sık iğnesi yaptım. dört zincir, sık iğne üzerine batıyorum arkadaşlar. Kapatıyorum. Yuvaya girip bir sık iğnesi yapıyorum.
dört zincir sık iğne üzerinde batıp kapattım. Yuvaya girip bir sık iğnesi yaptım. beş tane olana kadar bu işlemi yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekip yuvaya girip kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girip ilmek alıp uzattım. bir, iki. Şurada yaptığım işlemin aynısını üçüncü yaprağımda da yapıp dönüyorum. Bakın yine beş tane tepemi yaptım. Üçüncü yaprağıma da üç veya dört zincir çekiyoruz. Yuva içerisinde kapatıyoruz. O sizin elinizin ayarına bağlı arkadaşlar. Şurayı ne gerecek ne de bol kalacak. Bir de zincir çekip ipimi kırıyorum. üç tane yapraklı bu şekilde tamamlamış olduk. Bence çok güzel bir model oldu. Tabii sizlerin fikri de benim için çok önemli arkadaşlar. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Böyle çıtı pıtı tam böyle baharlık, gerçekten harika bir model olmadı mı? Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere, sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.